Doğrultusunda birinci sıraya yerleşmiş durumda ve işte sayın seyirciler, işte sporcumuz Dilara Yurtdaş ekranlarımıza geliyor şu anda. İlk atlayışını gerçekleştirmek üzere dördüncü gruptan 32.
Dördüncü grupta.
atlayış. Dilara Yurtdaş, 2004 doğumlu, İzmir'de spor hayatını sürdürüyor. Başarı Spor Kulübü sporcusu ve
Yurtçenko girişli kartvil flik flak, açık saltolu tam burgu yaptı sporcumuz. Teknik olarak hareketi güzel. Bir takım kesintileri olacak vücut pozisyonunun hafif katlı olmasından kaynaklı olarak ama gayet güzel bir atlayışını izliyoruz sporcumuzun.
evet, Dilara Yurtdaş dün takım finallerinde de izlemiştik, hatırlayacaksınız kendisini ve işte biraz önceki atlayışını görüyoruz Dilara Yurtdaş'ın. 13.600 puan elde ediyor ve ikinci hakkı için hazır. İkinci gruptan
Überschlaglı bir hareket olacak.
İzmir'de Başarı Kulübü'nden Dilara Yurtdaş. Bükük.
Çok güzel. Überschlag öne bükük salto yarım burgu yaptı sporcu. Bitirişinde küçük bir sıçraması var. Oradan bir ceza puanı, ceza puanı demeyelim, kesinti. Çünkü ceza puanı çizgi dışına çıkması olarak değerlendiriliyor. Kesinti uygulanacak ama